Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde Proxy Pattern'ı öğreneceğiz. Proxy Pattern, GoF sistematiğindeki Structural grubunda bulunan bir yazılım tasarım modelidir. Bu yazılım tasarım modelinin amacı arkadaşlar, herhangi bir sebepten ötürü gerçek bir sınıfa vekil olmaktır. Proxy zaten vekil anlamına gelen bir kelime zannediyorum. Bu design pattern'ının maksadı bir sınıfa vekil olmaktır arkadaşlar. Kısaca bu şekilde ifade edilebilir. Aslında bu kavramı gündelik hayattaki metaforlarla örneklendirmek de mümkündür arkadaşlar. Mesela bir ofisin sekreterini düşünebilirsiniz bunun için. Dışarıdan bir kimse geldiği zaman aslında o kişi direkt olarak patronun odasına girmez, değil mi? Böyle olsaydı o zaman içeride birileri varken, içeride bir toplantı varken birileri dışarıdan elini kolunu sallayarak içeriye girebilirdi. Bu durumda gerçekten bir kargaşa oluşurdu. Sağlıksız bir durum oluşurdu. Bunun yerine o patrona vekil olan bir kişi düşünülebilir arkadaşlar. Kişi dışarıdan ofise girdiği zaman sekretere ne yapmak istediğini söylüyor. Sekreter de duruma göre beklemesini, içeri girmesini veya başka bir birime gitmesini ona ifade ediyor arkadaşlar. Bir bakıma burada patrona vekil olmuş oluyor. Yani patronun söylediği şeyleri yerine getirmiş oluyor. Patron ona diyor ki şu anda içeriye kimseyi alma çünkü meşgulüm. O da dışarıdan birisi gelirse içeriye kimseyi almıyor. Veya müsaitim gelebilir dediği zaman da dışarıdan gelen kişiler gene içeriye patronun odasına yönlendiriliyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Proxy dediğimiz varlık aslında gerçek nesnenin tüm fonksiyonlarını içeren sahte bir sınıf gibi düşünebilirsiniz. Bir sarmalayıcı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada aslında biz bir sarmalama işlemi yapacağız. Yani elimizde vekil olacağımız bir sınıf bulunacak. Bu sınıfın tüm fonksiyonlarını yazacağız ve gerçek sınıfın fonksiyonlarını çağıracağız o fonksiyonlar içerisinde. Bu şekilde biz proxy pattern'ı uygulamış olacağız. Peki bu proxy pattern'ı uygulamaktaki amaçlar neler olabilir? Bunları birazcık incelemeye çalışalım. Şimdi bir kere arkadaşlar proxy pattern'ı uygulamaktaki amaçlar saymakla bitmez. Bunun için çok fazla sebebiniz olabilir. Örneğin elinizde pahalı bir nesne bulunabilir. Bu nesnenin bilinçsiz kullanımı Tabii ki istenmeyecek bir durumdur. Bu nesnenin bilinçsiz kullanımını engellemek için gene bu sınıfa vekil olan bir başka sınıfla arkadaşlar nesnenin kullanımına olanak verebilirsiniz. Veya elinizde bir sınıf vardır. Bu sınıfın bir fonksiyonuna ekstra bir denetim katmanı oluşturmak istiyorsunuzdur. Mesela ek bir yetki kontrolü yapmanızı gerektiriyordur içerisinde bulunduğunuz durum. Bu durumda gene sınıfı sarmalamak, proxy pattern uygulamak işinize yarayacaktır. Veya başka bir örnek bakın. Normal şartlarda bir sınıfın bir fonksiyonu asenkron çalışmıyordur. Sizin bunu asenkron hale getirmeniz gerekiyordur arkadaşlar. Sınıfı direkt müdahale etme şansınız yoksa veya sınıf üstünde herhangi bir değişiklik yapmak da istemiyorsanız o zaman arkadaşlar bir proxy nesnesi oluşturabilirsiniz. Gene proxy gerçek sınıfınızı sarmalar. O sınıfın fonksiyonunun aynısını içerir ama asenkron olarak çalıştırır. İşte bu gibi senaryoları arkadaşlar çoğaltmak tabii ki de mümkündür. Proxy basitçe vekil demektir. Herhangi bir şeye vekil olmanız gereken her yerde proxy'yi aklınıza getirin. Şimdi proxy pattern'ın arkadaşlar birkaç çeşidi var. Bunları ifade edelim ama hepsi için tek tek ders yapmayacağız. Çünkü gerek yok. En nihayetinde proxy pattern'ın amacı hepsinde aynıdır. Hepsinde aynı amaçla uygulanır. Mesela virtual proxy düşünülebilir bir çeşidi. Remote proxy düşünülebilir. Protection proxy düşünülebilir arkadaşlar. Veya smart proxy kavramıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Dynamic proxy diye bir şey görebilirsiniz. Dediğim gibi bunların hepsi temelde aynı amaca yönelik olarak kullanılan, aynı problemi çözmeye yönelik aslında yazılım tasarım modelleridir arkadaşlar. Şimdi proxy pattern'ın implementasyonunda <clears throat> birkaç tane terminolojideki kavrama hakim olmamız gerekmekte. Olabilir, bir yerde karşılaşabilirsiniz. Hemen bunları verelim. Subject diye bir kavramımız var. Subject kavramı sizin gerçek sınıflarınızın, yani vekil olunacak olan sınıfların uygulaması gereken interface'leri ifade eder. Real subject'ler gene subject'leri implement eden gerçek sınıfları ifade eder. Yani sizin vekil olunacak sınıflarınızı ifade eder. Bir de proxy kavramımız vardır. Proxy de tabii ki vekil olacak olan sınıfı ifade edecektir arkadaşlar. Şimdi biraz önce ben demiştim ki ekstra bir denetim katmanına sahip olmak. Bakın bu önemli bir ifade. Çünkü bu dersimiz boyunca Vekil olacağımız sınıfın bir fonksiyonu üzerinde ekstra bir denetim katmanına sahip olmaya çalışacağız. Ekstra bir kontrol yapmaya çalışacağız. Mesela arkadaşlar, bunun için şöyle bir örnek düşünebilirsiniz. Örneklerde mantık aramayacağız arkadaşlar. Bunlar zaten fark ettiğiniz üzere gerçek uygulamalar değil. Veri tabanına bağlanmıyoruz. Bir yerden bir veri almıyoruz. Bir şey hesaplamıyoruz. Sadece bunlar patternların kullanımını anlayabilmeniz için ve bunları unutmamanız için özellikle seçilmiş gerçek hayat örnekleridir arkadaşlar. Yani yıllar önce ben bu design patternlarını bu şekilde öğrendim ve uzun bir süre bunlar benim belleğimde kaldı. Doğal olarak arkadaşlar, örneklerimizi öyle bir seçiyoruz ki bunlar sizin o patternla birlikte sizin beyninizde eşleşme oluşturuyor ve bunları bir daha unutmuyorsunuz arkadaşlar. O yüzden örneklerde mantık aramaktansa design patternlarının mantığını anlamaya çalışmanız daha iyi olacaktır. Şimdi bir tane subject tanımlıyorum. Ne demiştik? Subject sizin vekil olunacak olan sınıflarınızın uygulaması gereken interface'leri ifade eder. Şimdi ben bir araç simülasyonu yapmaya çalışacağım. Sembolik bir araç uygulaması yapmaya çalışacağım. Şimdi person diye bir sınıf daha oluşturalım. Person sınıfı basitçe kişileri ifade edecek. Şöyle private string name, private string surname, private boolean has driver license. Araç süreceğiz. Yani buradaki kişi araç sürecek. Dolayısıyla araç sürme yetkisinin bulunup bulunmadığını ifade etmek adına bir tane alan bıraktık ve isim soyisim bilgilerini bıraktık. Bunları tabii ki getter ve setter fonksiyonlarını oluşturalım. Setter fonksiyonlarını da oluşturalım. Tamamdır. Şimdi vehicle fonksiyonu, yani burası bakın bizim subject nesnemizi ifade ediyor. Doğal olarak bunun içerisinde bakın drive isimli bir fonksiyon bulunsun. Person parametresi alsın. Şimdi tabii bunu bir interface haline getirmemiz gerekecek. Şimdi benim amacım burada ne? Bir tane arkadaşlar vehicle sınıfı oluşturacağım. Araç sınıfı oluşturacağım. Bakın bu sınıfta real subject'i ifade ediyor. Neden? Çünkü bu sınıfa vekil olacağız biz. Ve aynı zamanda real subject'te subject'i yani iVehicle interface'ini uygulamalıydı, değil mi arkadaşlar? Bakın dikkat edin, burası herhangi bir şekilde kişinin sürücü belgesinin olup olmadığını kontrol etmeyecek arkadaşlar. Bu şekilde çalışacak. Şöyle diyorum bakın. System out print ln diyelim.
Person nokta get name bir boşluk. Gene person nokta get surname artı aracı kullanıyor. Çok güzel. Bu sınıfla başka bir işimiz yok. Basitçe bir interface tanımladım. Person parametresi alan bir fonksiyonu var. Vehicle sınıfı tasarladım. Interface'imi uyguladım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım bakın. Birkaç tane kişi oluşturmak istiyorum ben. Şuraya geliyorum. Person Ahmet diyelim. Eşittir new person. Şimdi Ahmet nokta set name Ahmet, gene Ahmet nokta set surname diyelim. Soylu diyelim. Sonrasında Ahmet nokta set has driver license diyelim. Ahmet'in mesela sürücü belgesi bulunsun. Şimdi şöyle yapıyorum bakın. Vehicle eşittir new vehicle diyorum. Hemen arkasından vehicle nokta drive deyip Ahmet'i buraya veriyorum. Peki bunda bir problem var mı? Yok. Ahmet'in zaten sürücü belgesi var değil mi arkadaşlar? Bunda bir problem yok. Peki başka bir kişi oluşturalım. Bu defa sürücü belgesi olmayan Mehmet'i oluşturalım. Hemen diyorum ki Mehmet nokta set name Mehmet, Mehmet nokta set surname, buna da Soylu diyelim. Hemen arkasından Mehmet nokta set has driver license false diyelim. Şuraya geliyorum. Drive nokta drive arasına Mehmet diyorum. Çalıştırıyorum. Mehmet Soylu aracı kullanıyor. Şimdi tam olarak arkadaşlar problem burada başlıyor. Bakın Mehmet sürücü belgesi olmayan birisinin araç sürmesi ne kadar doğru olurdu değil mi? İşte şuradaki sınıfında, vehicle sınıfının da böyle bir kontrol yapmadığını düşünün arkadaşlar. Veya burada herhangi bir değişiklik yapmak istemediğinizi, bunu bu şekilde bırakmak istediğinizi düşünün. Veya yapamayacak olduğunuzu düşünün arkadaşlar. Bu durumda tek yapabileceğiniz şey ya da yapabileceğiniz en iyi şey diyelim, en iyi şeylerden birisi Vehicle Proxy sınıfını oluşturmaktır. Gene Vehicle Proxy sınıfı da implements iVehicle diyebilirsiniz. Çünkü zaten şuradaki fonksiyonlara, subject'ten gelen fonksiyonlara bizim sahip olmamız gerekmekteydi değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın burada çok basit bir işlem yapacağım. Eğer diyeceğim person Is has driver license fonksiyonu false döndürürse şöyle diyorum bakın, system out println diyorum. <clears throat> Bu kişi araç kullanamaz diyorum. Hemen arkasından şurada return diyelim. Eğer sürücü lisansı varsa ne diyorum arkadaşlar? İçeride benim bir tane vehicle'ım bulunacak, değil mi? Bakın sarmalıyorum, dikkat edin. Private final vehicle vehicle eşittir new vehicle. Şimdi dikkat edin. Vehicle proxy sınıfı aslında bir şey yapmayacak. Şu içerideki real subject'e vekil olacak. Bir defa vekil olmayacak olan nesneyi yukarıya tanımlıyorsunuz arkadaşlar. Arkasından da şayet sürücü belgesi varsa drive person fonksiyonunu çağırabilirsiniz. İşte size ekstra bir denetim katmanı. Proxy pattern'ı uygulamak için size bir sebep. Şimdi geliyorum arkadaşlar tekrardan proxy.java dosyasına. Şu vehicle değil de vehicle proxy olsaydı nasıl olurdu? Vehicle proxy olsaydı nasıl olurdu? Şimdi normalde Mehmet Soylu'nun araç kullanmasına izin vermişti. Yeniden çalıştırıyorum. Bakın bu kişi araç kullanamaz dedi, gördünüz mü? Bu kişi araç kullanamaz. Peki madem o kişi araç kullanamıyor, onun abisi araç sürsün. Abisi de Ahmet olsun. Çalıştırıyorum. Bakın Ahmet Soylu araç kullanıyor şeklinde konsol penceresine not düştük. Evet arkadaşlar, aslında proxy pattern oldukça basit bir design pattern. Tekrar edelim. Bizim yapısal patternlarımızdan bir tanesi ve arkadaşlar herhangi bir sebepten dolayı sizin bir fonksiyona, bir nesneye vekil olmanız gereken yerlerde kullanabileceğiniz bir design pattern. Ekstra bir denetim katmanı yapmak isteyebilirsiniz. Şuradaki vehicle sınıfının üzerinde bir değişiklik yapmadan bu fonksiyonları asenkron hale getirmek isteyebilirsiniz. Yetki kontrolü için kullanmak isteyebilirsiniz. Buradaki vehicle sınıfının çok pahalı bir sınıf olduğunu düşünün. Gene arkadaşlar bunun bilinçsizce kullanılmasını engellemek isteyebilirsiniz. Vesaire vesaire birçok sebebi olabilir arkadaşlar. Aslında bununla alakalı mesela başka uygulamalar da yapabilirsiniz siz. Proxy pattern ile alakalı olarak mesela İnternet sağlayıcılarını düşünebilirsiniz arkadaşlar. Banlanmış sitelere mesela erişimin engellenmesi için gene bir proxy pattern sembolik uygulaması yapabilirsiniz. Mesela basitçe şu şekilde düşüneceksiniz. Elinizde bir internet sağlayıcısı olacak. Bu internet sağlayıcısı normal şartlarda her web sitesine ulaşmanıza izin verecek. Fakat siz bir proxy vasıtasıyla banlanmış olan web sayfalarının bir statik listesini tutacaksınız. Bu listelerden bir tanesine erişim yapıldıysa engelleyeceksiniz. Tıpkı şurada olduğu gibi bakın. Şunu vehicle yaptığınız zaman ne yapıyordu hatırlarsanız? Herkesin araç kullanmasına izin veriyordu. Sürücü belgesi olsun olmasın. Ama proxy kullandığınızda burada bir denetim hakkına sahip oluyordunuz değil mi arkadaşlar? Bunun gibi düşünebilirsiniz. Bu örneği yapmanızı tavsiye ederim. Ne olursa olsun arkadaşlar bunları bir kere yazın, anlamaya çalışın. Yoksa bunlar uçar gider. Yani söylediğimiz şeyler hafızanızda kalmaz. Yazdığınız zaman anlarsınız ve bunları gerçek hayattaki kendi problemlerinize uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.